Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. İmam nikahı ile ilgili tabii tepkiler de oldu. E, doğru bir karardır diyenler de oldu. Çocuk evlilikleri sizce verilen bu kararla e, soracağım size. Ne dersiniz efendim? Sizin de tabii bu konuyla ilgili geçmiş yıllarda açıklamalarınız vardı. Çok eşli evliliğe evet diyorum demiştiniz. E, bu kararla aynı diyebiliriz. Ne dersiniz?
Şimdi bir kere bizi bu olayı aynı algılamamışız sizle. Burada bir kere ayrılıyoruz. Yani bu kararın çıkması çok eşliliğin önünü açmak e, gibi algılanırsa bu tamamen yanlış bir şey. Ee, bir de biraz önce V T R'ler vardı. Bir genç kız dedi ki Peygamberimiz resmi nikahı destekliyor dedi. Yani bu gençlerimiz niye hala bu kadar cahil? Hakikaten çok üzülüyorum. Şimdi e, bu ülkenin en büyük bana göre handikapı, en büyük yanlışı ülkemizde iki tane nikah algısının olması. Dini nikah ve resmi nikah. Şimdi imam nikahının da yanlışlığı, o kelimedeki yanlışlığı da size birazdan izah edeceğim.
Evet.
Bence nikahın tek çatı altında toplanması gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Umarım birçok ilahiyatçı da bana katılıyordur. Ben onların da katıldığına birkaç konuşmalarından e, dinlediğim kadarıyla bu cümleyi kuruyorum. E, hem dini nikah hem resmi nikahın ayrılması bu ülkede büyük bir karmaşaya yol açıyor. E, dolayısıyla bunun bir çatı altında toplanması gerekiyor. E, bu birincisi. İkincisi, bu çok eşliliğin önünü açmaz.
Neden açmaz Sibel Hanım?
Niçin açsın?
Niye açmıyor?
Zaten bu ülkede dini nikah el altından. Şimdi peki dini nikah meşrulaştı. Artık resmi nikahtan önce kıyılıyor. Evet, bu anayasa kararı çıktı.
Evet.
Ee, peki bunun öncesinde dini nikah kıyılmıyor muydu Tahir Bey?
Peki ben size şunu soracağım. Bu karar, Anayasa Mahkemesi'nin kararı iki eşliliği, e, iki eşli evliliği artırır mı artırmaz mı? Bana onu söyleyin Sibel Hanım. İki eşliliği.
Arttırmaz. Ne zaman art- arttırmaz?
Ne, niye arttırmaz?
Arttırmaz.
Neden mesela? Ama uzmanların çoğu öyle söylüyor.
Arttırmaz. An, e, aksine çünkü uzmanlar bu işe vakıf değiller. Çünkü uzmanlar toplumda yaşanan birçok gerçeğe gözlerini ve kulaklarını tıkamış vaziyetteler. Zaten dini nikah ve çok gizli bir şekilde evlilik yaşayan erkekler bunu el altından zaten yapıyorlar.
Tamam.
Ne zaman e, bu iş azalır, çok eşlilik? Bu e, dini nikah meşrulaştı ya, dini nikah kadına hukuki ve ekonomik haklar sağladığı an erkekler artık bir kadınla çok eşlik yapmak istediğinde bir kez daha düşünür. Çünkü bir kadının maddi sorumluluğunu e, almak her erkeğin harcı değil, bunu yapamaz. Dolayısıyla bu karar eksik bir karar. Bu karar ancak kadına Dini nikah kıyan kadına hukuki hak verilirse tamamlanmış olur ama ben bu sürecin çok hızlanacağını ve bu hanımların mutlaka hukuki haklarının olacağına inanıyorum.
Yani A Y M'nin bu kararı siz e, bir kadın olarak, en basitinden bir kadın olarak e, kadınların lehine çıkan bir karar mı diyorsunuz Sibel Hanım? A Y M'nin vermiş olduğu bir karar Anayasa Mahkemesi'nin.
Eksik bir karar diyorum. Anca, hayır hayır yani kesinlikle doğru bir karar fakat eksik bir karar. Niçin eksik? Şimdi şöyle izah edeyim. Gayrimeşru çocuklar baba kabul ettiği sürece mirasçı oluyor mu? Evet oluyor değil mi?
Evet. Evet oluyor.
Oluyor. Şimdi dini nikah da meşrulaştı ve e, şu an e, otorite bu kadını şu an tanıyor mu? Hayır, henüz tanımıyor. Sadece suç olmaktan çıkartıldı. Devlet bu kadınları tanıdığı zaman bu karar evet doğru bir karardır diyeceğim ve ben bu kararın da çok uzun sürmeyeceğini, çıkacağına da inanıyorum.
Peki Sibel Hanım, e, Sayın Aile Bakın...
E, ayrıca efendim
Tabii buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun devam edin siz. Devam edin.
şimdi imam nikahı diyoruz. Bu o kadar yanlış bir kelime ki bir kere dini nikahta imam şartı yok.
Neden? Ama öyle oluyor. Bütün evlenenler öyle olmuyor mu?
Yani dini nikah bir imam ama ya işte işte dini ne kadar bilmediğimizi görüyoruz burada. Bu kelime zaten baştan sona yanlış. Yani dini nikah kıyılırken bir imamın olması gibi bir şart mümkün, böyle bir şart yok. Bu da tamamen uydurulmuş geleneksel bir inanışın ortaya çıkardığı bir saçmalık.
Evet.
Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Daha önce resmi nikah kıyılmadan önce dini nikah kıyıldığında iki ay ile altı ay arasında e, dini nikahı kıyıldığı ispatlanan, şahitle ispatlanan evliliklerde hapis cezası alma ihtimali var, vardı kişilerin.
Evet.
Fakat e, bu kararla e, bu karardan sonra bu e, suç olmaktan artık çıkartıldı. Fakat unutmayın ki ülkemizde zina suç değil. Şimdi birçok ünlü bu karara tepki gösterdi. Bu ülkede zinanın suç olmamasına niçin kimse tepki göstermiyor? Şu an üniversiteye giden, gayrimeşru ilişki yaşayan, kürtaj olan genç kızlarımızın niçin hiçbir ön, ünlü sesi olmuyor?
Yani zina suç mu olsun?
Veya şu an ses çıkaran birçok ünlünün zamanında tabii ki zina suç olmalı bu ülkede.
Zina suç mu olsun diyorsunuz siz?
Ancak kesinlikle zina suç olmalı.
Nasıl mesela? Ne gibi suç olmalı mesela? Biraz daha açar mısınız konuyu? Ne gibi yaptırımlar olmalı mesela? Ülkede zina yapanlara sizce? Yaptırımlar ne olmalı?
Şimdi e, bunun yani şeriate göre tabii ki bunun karşılığı var ama ana, e, anayasaya göre cezasını bunu ben bilemem. Hukukçular bunu bilebilir. Ama kesinlikle zinanın suç olması ve bunun bir yaptırımı olması lazım. Yani bir erkek e, devletin onaylamadığı bir birliktelik dışında ilişki yaşadığında bunun erkeğe ve kadına bir yaptırımı olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani devlet ahlaka karışmalı mıdır diyorsunuz sizce efendim?
Ayrıca e,
Sibel Hanım, devlet insanların ahlakına karışmalıdır diyorsunuz.
kesinlikle devlet, kesinlikle Kesinlikle karışmalı diye düşünüyorum. Gelelim bu Ayşenur, e, Ayşenur İslam'ın e, bahsetmiş olduğu e, çocuk evlilikler artacak, çocuk gelinler artacak açıklamasına da katılıyorum.
Evet, çok ilginç. Sibel Üresin'den duyduk. Buyurun, devam edin.
Fakat yine burada eksik bir şey var. Ee, siz bunu dini nikah meşrulaştı diye artacağını düşünmeniz çok yanlış. Kişilerin vicdanını eğitmezsek, okullarda din eğitiminin yanında vicdan eğitimi de verilmezse siz bu evliliklerin önüne geçemezsiniz.
K J yazalım arkadaşlar.
Bu mümkün değil.
Evet.
Yani ancak biri şikayet edecek, e, in, ancak birisi şikayet edecek veya e, reşit olmayan bir kız hamile kalacak, bu doğumda ortaya çıkacak vesaire. Ancak o zaman suç niteliği taşıyacak. Dolayısıyla e, bu nikahın, dini nikahın meşrulaşması şu an ben çocuk evlilikleri artıracağını da düşünmüyorum. Zaten şu an bu toplumun çok büyük bir yarası. Ee, bunu ancak dini nikahlar, çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Dini nikahların e, işlevselliği il ve ilçe müftülüklerine verilirse, yani bir müftünün kıydığı nikahı devlet otoritesi de onaylarsa, e, ortadan bu sorun tamamen kalkacaktır.
Buyurun.
Ben iki türlü dini nikah ve resmi nikah ayrımı olmasını doğru bulmuyorum. Bütün karmaşa ve bütün sorun buradan çıkıyor. Bunun tek çatı altında birleşmesi lazım ve bunun içinde bir imamın olmasına ihtiyaç yok.
Peki.